Biz de diyoruz ki eski hal muhal. Ya yeni hal ya izmihlal. Ya yeni hal.
İmzalar toplandı. Bunda benim de dahlim var.
Kim demiş Sayın Soylu kimsesiz diye?
on bin dolar alan siyasetçi iddiası.
Siz nasıl bir kafaya sahipsiniz?
Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
FETÖ borsası kurulduğu iddiası.
Görevden alındı ama daha pahalıya sattığı ortaya çıktı.
Ya arkadaş sen gece yık mahkeme kararı bizim arkamızdan geldi.
İstifanın muamması çözülemedi.
İftiradır, yalandır.
Zam yağmuru, elektrik, doğalgaz,
Akaryakıta zam.
yirmi beş milyon kilosu ya.
Yüksek elektrik faturalarını protesto etti. Günah değil mi ya?
Kibrin yerini tevazuun, öfkenin yerini muhabbetin, çifte standardın yerini temel değerlerin ve takiyenin yerini şeffaflığın aldığı yeni bir hale ihtiyacımız var. Ya yeni bir hal ya da izmihlal. Allah bizi Peygamberin, Hazreti Peygamber'in hali ve hallerine eylesin. Allah'a emanet olun.